Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere güveçte başamel soslu tavuk sote tarifi vereceğim. Malzemelerimiz bir paket küp doğranmış mantar, bir paket tavuk göğsü küp doğranmış şekilde, iki adet kapya biber küp doğranmış şekilde yine, bir adet domates, üç küçük boy patatesimiz vardı, bir yemek kaşığı salça, bir su bardağı su, üzeri için kimyon ve tuzumuz var. Başamel sosumuz için iki yemek kaşığı un, bir buçuk su bardağı süt, karabiber, tuz ve bir yemek kaşığı tereyağımız var. En üzeri için de kaşar peyniri. Şimdi yapmaya başlayalım. Mantarlarımızı ayrı bir tavada suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Yine aynı şekilde tavuk etlerimizi de suyunu çekene kadar kavuracağız. Tavuk göğüslerimiz suyunu çektikten sonra üzerine patateslerimizi ekliyorum. Ve biraz sıvı yağda, yarım çay bardağı kadar sıvı yağda kızarıncaya kadar kavuracağım. Evet, mantarlarımız suyunu çekti. Bunu kapatıyoruz. Patateslerimiz biraz kavrulduktan sonra kapya biberlerimizi ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum.
Kavrulan malzemelerimizin üzerine mantarlarımızı ekliyoruz. Bu şekilde de biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Mantarlarımızı da ekledikten sonra üzerine küp doğranmış domateslerimizi ekliyoruz. Ve bu şekilde biraz daha pişmeye bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı salçamızı bir su bardağı suyla sulandırıyoruz. Evet, şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Tuzumuz ve biraz da kimyon atıyorum. Karıştırıp suyunu çekene kadar böyle biraz pişmeye bırakıyorum.
Evet, patateslerimizin iyice piştiğinden emin olduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. E, dinlenmeye bırakıyorum. Sosları, içindeki malzemeleri birbiriyle özdeşsin diyerekten. E, bunlar iyice özdeştikten, biraz soğuduktan sonra güveç kaplarına alacağım ve başamel sosunu yapacağım. Başamel sosumuz için bir yemek kaşığı tereyağını tenceremize alıyoruz ve eritmeye başlıyoruz. Yağımız eridikten sonra bir buçuk yemek kaşığı unla beraber iyice kavuracağız. Unun kokusu çıkana kadar iyice kavuruyoruz. Unumuzu iyice kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulduktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı süt ekleyeceğiz. Bir buçuk su bardağı sütümüzü de ekledikten sonra iyice karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, başamel sosumuz biraz koyulaşmaya başladıktan sonra tuz ve karabiberimizi ilave ediyoruz. Ve bu şekilde de karıştırmaya devam ediyoruz. Başamel sosumuz göz göz kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Kaynanmış olan yemeğimizi bir karıştırıyoruz ve güveç kaplarımıza servis ediyoruz. Malzemelerimizden tam olarak sekiz tane çıktı. sekiz kişilik. Şimdi başamel sosumuzu ekliyorum.
Evet, kaşar peyniriyle süslüyoruz. Evet, iki yüz derece alt üst ısıtılmış fırınımızda üzerleri kızarana kadar bekletiyoruz.